Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir kanal açtım ve ilk videomu attım. Ve on dokuz görüntüleme aldı. Ama girdiğimde
Şuradan karakterlerimize gelelim.
bakıyorum abone yok ve bir like var.
Ben Leon istemiştim.
Bu like'ı da ben kendime atabiliyorum arkadaşlar.
beş kere giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş.
Bana abone olursanız çok güzel olur arkadaşlar.
Sonra deneme mağarasına giriyoruz arkadaşlar.
Ee, bu kanalı boş boşuna açmadım arkadaşlar. Siz eğlenin, ben eğlenirim. Eğleneyim. Canlı yayınlar yapalım. Böyle şeyler için açtım kanalı. Eğlenelim. O yüzden abone olun, like atın abi diyorum. Ve abi içeriklerimiz Brawl Stars oynama. Böyle tarz videolar gelecek sadece. Abone olun, like atın abi. Görüşürüz.